Merhaba değerli izleyiciler. İman esaslarını temellendirmede en önemli prensibimiz daima varlık aleminden yola çıkmaktır. Mahlukattan yola çıkmaktır. Mahlukata bakarak Halık'a iman etmektir. Yaratıklara, yaratılmışlıklara bakarak yaratıcıyı tanımaya çalışmak. Bugün kendi yaratılış gerçekliğimizin önemli bir özelliği olarak suretimiz, simamız üzerinden uzaktan bir tefekkür yapalım diye düşünün. Hepimiz bir simaya, bir surete sahip. Fakat diğer varlıkların simalarıyla, diğer varlıkların suretleriyle, yüz görünümleriyle karşılaştırdığımızda deriz ki insan siması, insan sureti en güzel, en mükemmel. Kur'an'da bunu söylüyor. Tegabun suresi 2. ayetinde Rabbimiz önce göklerin ve yerin yaratılışına dikkatimizi çekiyor. Halakas semavat vel ardı bil hak. Allah gökleri ve arzı hak üzere gerçek bir biçimde yarattı. Düşünün demeye geliyor. Hemen arkasından ve savvarakum, ve size suret verdi Allah. Gökleri ve yeri yaratan size suret, sima verdi. Ama nasıl sima ya da nasıl verdi? Fe ahsene suvarekum, simalarınızı, suretlerinizi, görünümlerinizi de mükemmel kıldı. Öyle mi değil? Baktığımız zaman gerçekten insan siması, hepimizin, herkesin dış görünümü, yüzdeki organlarımız, onların yerli yerinde, yerli yerine en güzel şekilde konmuş olması Rabbimizin bu ayetini tasdik etmiyor mu? Gayet açık. Evet, herkesin, herkese mahsus bir siması, bir sureti var. Kimliğini belirleyen ona has hatları var. Ama baktığımız zaman insan siması, insan sureti ve simamıza yerleştirilen organlar, onların en uygun biçimde tanzim etmesi, saçlarımızdan alnımıza, kaşlarımızdan burun yapımıza, dudaklarımızdan ağız yapımıza kadar mükemmel bir görünüm, mükemmel bir dizayn söz konusu.
Bu Rabbimizin vahdaniyetinin tecellisidir. Ayetin ifadesiyle gökleri ve yeri hak üzere yaratan Rabbimizin bizim simamıza vurduğu, bastığı vahdet sikkesidir mührü. Fakat aynı zamanda herkese özel bir sima verildiği için, herkese özel bir suret verildiği için aynı zamanda bizim simamız, bizim suretimiz bize mahsus Rabbimizin ehadiyet mührüdür. Dolayısıyla biz Rabbimizin hem vahdaniyet mührünü hem ehadiyet mührünü yansıtıyoruz yüzümüzde. Başka bir hadis daha var. İzahına çok iyi odaklanmak lazım ama konumuz değil. Cenab-ı Hak buyuruyor ki "Hulukal insan ala suretir Rahman." İnsan Rahman olan Allah'ı gösterir, onun eserlerini, onun sanatlarını, daha doğrusu onun isimlerini, özelliklerini yansıtır tarzda yaratılmış. Bizim hem duygularımız, bize verilen insanı özelliklerimizin hepsi Rabbimizin, Rahman olan Rabbimizin özelliklerini yansıtır tarzdadır. Bu ayrı bir. Bir defasında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Çok meşhur bir rivayet. Sık sık hatırlamak lazım. Kendimize baktığımızda, simamızı düşündüğümüzde imani bir tefekkür. Resulullah buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam, Allahümme ahsente halkı. Allah'ım benim yaratılışımı mükemmel kıl. Bunu söyleyebilir. Ya Rabbi beni mükemmel yarattın. Etrafındaki her şeyi mükemmel yaratan sensin. Yeri de gökleri mükemmel yaratan sensin diyebilmek. Tekrar hadise geçiyorum. Allahümme ahsente halkı. Ey Rabbim benim yaratılışımı mükemmel, güzel kıldın. Ve hassin huluki. Ahlakımı da güzel. Davranışlarımı da güzel. Beni nefsimle baş başa bırakma. Senin istediğin kul olmaya çalışayım. Merhametli olayım, adaletli olayım, hikmetli olayım, temiz olayım, düzenli olayım diye Rabbimize Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Biz de böyle dua edelim. Ey Rabbimiz, ey gökleri ve yeri yaratan, bize ne güzel sima verdin, bizi ne güzel yaratmışsın. Bizim ahlakımızın da güzel olması için bize inayet bahşeyle diye dua edebiliriz.
Simamıza baktığımızda, yüzümüze baktığımızda kendimizi tefekkür ettiğimiz, yüzümüze bakmak, kendimizi tefekkür etmek, enfüste tefekkür, dar dairede tefekkür, en birinci tefekkür alanıdır. Afak, dış dünya ikinci bir tefekkür alanıdır. Ayet, Tegabün Suresinin ikinci ayeti, iç dünya ile dış dünyadaki tefekkürü, küçük dairedeki tefekkür ile büyük dairedeki tefekkürü birleştiren bir özelliğe sahip. Önce dış dünyadan bahsediyor. Gökleri ve yeri hak üzere yaratan Allah'tır diyor. Afakta bir tabloya, yaratılışa dikkatimizi çekiyor. Sonra geliyor diyor ki ayet size de en güzel şekilde suret veren odur diyor. Demek ki iki tabloyu, iki tefekkür tablosu, enfüsle afakı yahut afakla enfüsü birleştiren bir tefekkürü gerçekleştirmeye çalışmalıyız. Bir defasında Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kibirli olan bir kimse cennete giremez. Neden? Kibirde Allah'ın yarattığı, Allah'ın verdiği imkanı kişinin kendisine mal etmesi söz konusu. Büyük bir zulümdür. Kibirli olan cennete giremez. O da bundan ashabtan birisi dedi ki ya Resulallah, insan güzel görünmek ister, güzel kıyafet giymek ister, hatta güzel ayakkabısı olsun ister. Yani bu kibre girer mi demeye getirdi. Resulullah dedi ki Allah, innallah cemilün, Allah güzeldir. Ve yuhibbul cemal, güzelliği de sever. Dolayısıyla kibre girmemek şartıyla Allah'ın bize verdiği beden, Allah'ın bizim yüzümüze koyduğu mühür rica. Elbette temiz tutulmalı. Hassasiyet göstermeliyiz. İlahi bir emanet olarak. Böyle düşündüğümüz zaman, böyle dua ettiğimiz zaman kibir olmaz. Dolayısıyla Allah Cemil ismiyle, Mücemmil ismiyle, yani güzel ve güzelleştirici ismiyle bütün alemde tecelli edip her şeyi mükemmel bir güzellikte yarattığı gibi simamızda da, yüzümüzde de, suretimizde de onu her şeyi mükemmel yarattığını apaçık bir şekilde görüyoruz. Resulullah'ın yaptığı duayı yapıyoruz. Ya da yapmamız gerekiyor. Ya Rabbi, bizim halkımızı, yaratılışımızı mükemmel kıl. Hamdolsun sana. Bizim ahlakımızı da güzel kıl. Amin.